Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lokum gibi yumuşacık truf tarifi paylaşacağım. Üstelik ıspanakla hazırlayacağız. Ispanağın tadı, lezzeti hiç hissedilmeyecek. Çayın, kahvenin yanına misafirlerinize ikramlık olarak hazırlayabileceğiniz bu atıştırmalık kolay ve pratik tatlı tarifini mutlaka kaydedin ve deneyin, çok seveceksiniz. Hem çok şık hem de çok lezzetli oluyor. Bu tarifi kaçırmayın derim. Tarif için ilk önce ıspanaklı kek hazırlayacağız. Bunun için ıspanak yapraklarını püre haline getireceğiz. Yıkayıp temizlediğim ıspanak yapraklarını derin bir kaseye koyuyorum. Üzerine yarım su bardağı süt, yarım su bardağı da ılık su koyuyorum. Ve bu şekilde pürüzsüz bir kıvam alana kadar blenderla çekiyorum. Bu şekilde bir su bardağı ve bir su bardağın 3'te 1'i kadar ıspanak püresi çıkıyor. Ispanak püremiz hazır. Şimdi keki hazırlayalım. Kek harcı için oda sıcaklığındaki 3 yumurta ve bir tutam tuzu yaklaşık 1 dakika çırpalım. Üzerine 1 su bardağı toz şekeri ilave edelim ve krema kıvamına gelene kadar çırpmaya devam edelim. Toz şekeri ilave edince ilk önce yavaşça çırpalım ki etrafa şeker sıçramasın. Daha sonra mikserle çırpmaya devam edelim. Yumurta ile şeker istediğimiz kıvama geldi. Şimdi üzerine ıspanak püresini döküyorum. Görmüş olduğunuz gibi 1 su bardağı, 1 su bardağın 3'te 1'i kadar ıspanak püresini özleştiriyorum. Daha sonra üzerine 2,5 su bardağı un ekliyorum. Tüm tariflerimizde olduğu gibi unu her zaman kontrollü ve eleyerek kullanıyoruz. Üzerine 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilya de ekliyorum. Topaklanma olmaması için bir taraftan eliyorum, diğer taraftan da çırparak kek harcımı hazırlıyorum. Kek harcımız hazır, istediğimiz kıvama geldi. Şimdi tabanını yağladığımız borcama kek harcını dökelim. Ve keki borcama eşit bir şekilde yayalım. İçerisindeki hava kabarcıklarını almak için borcamı birkaç kez zemine vuralım ve şöyle bir sallayalım. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında ıspanaklı keki pişirelim. Üzerinin çok fazla kızarıp renginin dönmesini istemiyorum. Kenarlardan kızarmaya başlayınca fırından alabilirsiniz. Ben mini fırın kullanıyorum ve yaklaşık 20 dakika pişirdim. Bu süre farklılık gösterebilir, kontrollü olalım. Ispanaklı kekimiz çok güzel oldu. Pamuk gibi yumuşacık oldu. Hafif nemli bir dokuda oldu. Bu haliyle bile tek başına yiyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Ama şimdi biz truflarımızı hazırlayacağız.
Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunan bir yorum yapabilir, videomu beğenerek sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Ve beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz merak ediyorum. Bunu da yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi truflar için ıspanaklı kekleri toz haline getireceğiz. Bunun için ıspanaklı kekleri elimle parçalara ayırıyorum ve doğrayıcıda pürüzsüz bir kıvam alana kadar çekeceğim. Ispanaklar çok güzel toz haline geldi. Şimdi bir su bardağı kadar ayırıyorum. Ben bunu farklı tariflerde kullanacağım, değerlendireceğim. Bunun için ayırıyorum. Kalan keke yarım su bardağı süt ekliyorum. Sütü her zaman azar azar kontrollü ekleyelim. Sütü birden koyarsanız yumuşak ve dağılan bir kıvamda olabilir. Bu sebeple azar azar ekleyerek istediğimiz kıvamı elde edelim. Ben yarım su bardağı süt kullanmıştım. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı çok güzel oldu. Tam bu şekilde olmalı. Şimdi elimizi ıslatalım ve hamurdan küçük küçük parçalar kopartalım. Yani ceviz büyüklüğünde koparmanız yeterli olacaktır. Avucumuzun içerisinde yuvarlayalım. Ve bu şekilde yuvarlak şekiller verelim. Daha sonra Hindistan cevizi dolu bir tabağa koyalım. Ve toplarımızı Hindistan cevizine bulayalım. Ve harcımız bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam edelim. Şekil verme aşamasında elinizi ıslatarak yapmanız size büyük bir kolaylık sağlayacaktır. Ve tüm parçaları hazırladıktan sonra bolca Hindistan cevizine buluyorum. Bu şekilde tüm truflarımı hazırlıyorum. Yumuşacık lokum gibi oldular. Sunumuyla, görseliyle, lezzetiyle çok güzel bir tarif. Çayın kahvenin yanına atıştırmalıklar seviyorsanız veya akşam yemeğinden sonra hafif tatlı tarifleri olsun diyorsanız bu truf tarifini gerçekten deneyebilirsiniz. Sunumuyla, görseliyle çok güzel bir tarif. Mutlaka deneyin ve kaydedin.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.